Belirtileri nedir? Ne tür şikayetleri oluyor?
Belirtileri.
Özellikle lenfödemi varsa bir hastanın.
Şimdi lenfödemin evreleri var. Başlangıçta lenf drenajı bozulmuştur ama ayakta ödem görülmez. Daha sonra ödemler başlar. Ödemle beraber daha ileri bir evrede deride sertleşmeler başlar. Ve en sonunda da son evrede de elefantiyazis dediğimiz fil ayağı ya da fil hastalığı gibi bacakta artık hakikaten görüntü insanı da karşısındaki kişiyi de kendisini de etki altına alabilen hoş olmayan bir görüntüler ortaya çıkabilir. Biz hastayı gördüğümüz zaman önce sormamız gereken şey, ailende bunlar var mı? Bunu sormamız lazım.
Hı.
Ailende var mıydı? Bir, ikincisi bir kanser tedavisi gördün mü? Ya da herhangi bir cerrahi girişim geçirdin mi? Nereden, hangi bölgeden olursa olsun. Veya venöz yetmezliğin, yüksek tansiyonun, kalp yetmezliğin var mı? Çünkü onlar da bacakta ödem yapıcı sebeplerden birisi. Ya da bazı ilaçları kullanıyor musunuz gibi sorular sorabiliriz. Bacağa baktığımız zaman önce gergindir bacak, oldukça gergindir ve parmağınızla bastığınızda bizim gode bırakmayan ödem dediğimiz, yani parmakla basarsınız ama cildi içe kadar göçüremezsiniz.
Hı hı.
Hemen cilt kendi yerine alır. Diğer bazı sebeplerle olan ödemlerin dışında bir görüntüdür bu. Onun dışında renk değişikliği görebilirsiniz. İlerleyen zamanlarda artık bacak kahverengi, pigmentasyona bağlı kahverengi bir renk alır. Hiperkeratoz olur, keratinleşir, sertleşir deri. Deri sertleşir, dermatitler olabilir, üstü pullanabilir. Ve ayak parmaklarında şişler, ayak üstünde şişler ve sararmalar görülebilir. Yani bunlar belki belirtilerin bir bazıları olabilir ama hastayı aslında burada araştırmamız gereken bir şey daha var. Sıvı tutulmasına neden olan ilaçlar kullanıyor musun?
Evet.
Kortizon kullanımı da bir ödem nedenidir. Tuz tutulumu nedeniyle vücutta ödem nedeni olabilir. Veya uzun süre kullanıyorsa yine tabii uzun süre ödeme bağlı ilerleyen bir şey ortaya, tablo ortaya çıkacaktır. Antihipertansifler, bazı tansiyon ilaçları, bunlar ödem sebebi olabilir. Doktorunuz size bir tansiyon ilacı başlar. Ertesi gün her iki ayak bileğiniz şişer. Birkaç gün bakarsınız, bakarsınız o şişlik devam ediyor. Ben ilacı düşünürsünüz, ilacı kullanana kadar bir şey yoktu. İlaçla ortaya çıktı ve doktorunuz ilacınızı değişebilir. Bu da önemli bir konu. Bazı hormon tedavisinde olanlar, özellikle östrojen, progesteron kullananlar da yine görülebilir. Antidepresanlar da ödem yapabilir.